Şimdi ben aslında İngilizce öğretmeniyim ama ben sonuçta bir konuşmacıyım aynı zamanda.
Evet.
Öğretmeyi seviyorum, anlatmayı seviyorum. Şimdi İngilizce nasip oldu. İngilizce konusunda uzmanlaştık. İnsanın bir alanda çok uzman olması önemli bu hayatta. Ben de İngilizce bana kısmet oldu ve İngilizce ve diller konusunda uzmanım. Ama bu sadece İngilizce değil. Daha önce de anlatmıştım sana. İngilizce ile ilgili uzman olabilmek için Türkçe ile ilgili de uzman olmak lazım. İnsanın ana diliyle ilgili zaten bir farkındalık kazanması lazım. Dolayısıyla ben lingoistik bir genetik yolculuğundan geçtim. Yani bu işin sırrını da hep şöyle açıkladım. Bu kavramı da zaten ben ortaya çıkardım. Lingoistik genetik kavramı insanı doğumuna götüren, insanın doğduğu noktaya götüren, doğduğu noktada insan nasıl düşünüyordu, diller nasıl ortaya çıktı, o noktaya kadar götürüp oradan dilleri aslında anlayışı öğretmeye çalışan biriydim. Yani title olarak konuşacak olursak evet ben bir eğitimciyim aslında bakarsanız ama eğitmenliğin içerisinde çok iyi konuşmak var, öğrenme aşkı var, öğretme aşkı var, sunuculuk var. Yani konuşmak ya, ben konuşan bir insanım. Olayım o. O yüzden bak benim sunuculuğumla ilgili en büyük eleştiri ne biliyor musun? Çok konuşuyorsun. Yani bak mesela YouTube yorumlarına, sor insanlara, bazılarına genelde 3 tane olumsuz yorum varsa birinci sırada çok konuşuyorsun var. Ama benim işim bu. Yani ben bir konuk aldığım zaman onu konuk almıyorum aslında. Sohbete ortak ediyorum. Diyorum ki hadi gel senle sohbet edelim. Ben zaten sohbetin hep bir parçasıyım. Bir şey söylemeden duramam ya.